Bunlar çöz mü Metin Usta?
Evet abi Kahramanmaraş'ın yerli çözü. Taze taze. Vatandaşa hizmet yapıyoruz. Çözler arkadaşlarım yemeğe geldi. Tadıyla, damak tadıyla arkadaşlarım. Onlara hizmet.
Sa- Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Sa- sayfada gördük. İstanbul'dan buraya geldik bunu yemeye.
İstanbul'dan geliyorsunuz.
Aynen öyle.
Önde, önden ikram da var. Güzel.
Metin Usta'nın meşhur kebabını yemeye de geldik.
Bunlar da cücükler, ikramlar.
Vereyim abi.
Bir tane ayran götürdüm.
Gel şunu oğlum abin ver.
Benim boyam.
Masaya.
Hani bir dakika muhabbet edip de trafik yok ya. Ne bileyim öyle buraya.
Al şunu abine götür.
Bazıları belki arkadan al.
Hı, al. Biraz şey şuraya.
Yok ya.
Biraz da kuş parçası mı?
He kuşbaşı çok.
Atayım abi. Yiyebilirim. Biz kuşbaşı Aç abi.
Hadi bismillah. Lezzet burada.
İstanbul'dan bunu yemeye geldi arkadaşlar.
Evet abi. İstanbul'da yok. Söz.
Nasıl?
Güzel abi. On numara.
Herkese tavsiye edersin.
Ederiz. Herkesi bekleriz.
Afiyet olsun.
Götüreyim masaya. Afiyet olsun.
Eline sağlık usta.
Hah.
Sağ ol abi.
Afiyet olsun.
Çözleri yediniz, doymadınız.
Bir de kuşbaşı söyledim.
Şimdi tekrar kuşbaşı yiyorsunuz.
Güzel.
Afiyet olsun.